Dur lan, beni çıkma.
Ha.
Galip amca vermene gerek yok.
Niye, sen aldın mı? Aa. Ha. Sağ ol kardeşim benim. Hoş geldin. Hay. Çıkın, çıkın. Çıkın. Abi koridor açın. Ha. Sağ ol bakalım. Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun. Oo abla. Hacı ablam nasılsın? Aa. Ay Allah razı olsun. Allah razı olsun. Adalet er geç de olsa tecelli ediyor. Bir beş yıllık sürecimiz var. Bu süreç içerisinde e, önce her şeyi abarttığımızı, paralele bağladığımızı, e, bunun doğru olmadığını söyleyenler on beş Temmuz'u yaşadıktan sonra o Gezi'de uyanmayan, on yedi yirmi beş Aralık'ta uyanmayan e, çok büyük bir kitlenin e, on beş Temmuz'da e, kendi insanlarının başına asker kılıklı teröristler tarafından bomba atıldığını gördükten sonra şu anda milletimizin yüzde doksan dokuzu Allah'ın izniyle bunun bir paralel yapı operasyonu olduğunu, bunu, bunu yabancı mihrakların ve üst, üst aklın Türkiye içindeki bir oyunu olduğunu e, hep beraber, hep birlikte gördük. İnşallah bu, bu beladan yine hep beraber millet olarak e, o büyüttüğümüz belayı yok ederek, e, milli bir duygularımızı öne çıkararak hep birlikte kurtul-, kurtulacağız inşallah. Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar benim vatandaş olarak kendi şahsi düşüncem tabii bu. E, bütün hükümetlerin İngilizler tarafından kurulduğunu düşünüyorum bir vatandaş olarak. Çünkü kendi hür irademizle hiç e, bir hareket edememiş, ayaklarının üzerine kalkamamış, bu kadar müteşebbis ve e, üret, üretken bir milleti e, kendi iç meseleler üreterek sağ sol, e, Alevi, Sunni, Kürt, Türk ayrımlarıyla Anadolu insanını e, bir öne çıkması her defasında engellenmiş. E, bugün de yaşadığımız süreçte bunu görüyoruz ki geçmişte acaba Rusya mı bu kadar örgütü bizim içimizde kuruyor, komünizm mi gelecek diye korkuyorduk. Aslında hepsinin arkasında Batı ve üst, bugün üst akıl dediğimiz İngiliz, Amerikan menşeli e, ajanlar e, ve ülkeler çıkıyor. Yani bu, bu, bu ülkeler bize ne kadar dost, biz kendimizi kullandırdığımız kadar dost ama artık millet olarak kullandırma, kullandırmayı düşünmeyeceğimizi on beş Temmuz'da gösterdik. Böyle bir Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki bir ülkenin de artık millet olarak e, bir, bu üst aklın e, Hesabını göreceğini, milletin milli duygularla daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum ben. Bundan sonra inşallah sıkıntı olmayacak.